Evet, geldik şimdi. Yol üç buçuk saat kadar sürüyor. Katar'a, Doha'ya ve şimdi valizlerimizi alıp önce bir otele gideceğiz.
Just one, okay? I promise.
It's seven.
No, it's not.
<laughs>
Anne.
Annem.
Minik çocuk bunu taşıyor desene.
<laughs> Minik çocuk bunu taşıyor. <laughs> Tamam. Hadi koy, belini ağrımasın.
Hayır, ağrımıyor.
Evet, şimdi havalimanından çıktık. Ee, buradan otele gideceğiz. Bizi bir araç gelip alacak ama buradan direkt havalimanından metroyla şehrin merkezine gidebiliyorsunuz. Zaten sadece dört tane farklı hat varmış. Hiçbir hat değiştirmeden havalimanından şehir merkezine metro var. Hem buradan hem alışveriş merkezlerinin olduğu merkeze gidebiliyormuşsunuz, hem de eski merkez dedikleri, e, galiba iki merkez var. Onu daha iyi anlayacağım. İki tarafa da gidilebiliyor çok kolay metroyla. Best Western Otel merkeze çok yakın. Buradan on dakika kadar yürüme mesafesinde bütün restoranlar, her şey varmış. Çok yakınından metro da geçiyor. Yani ulaşımın da kolayca sağlanabileceği bir yer. Bu arada biz turda geldik buraya. Onun için otelimizi kendimiz seçmedik tabii ki. Böyle güzel oldu aslında direkt hazıra konmak. Ama tabii günlerimizi hani kendimiz ayarlayacağız, planlayacağız. Bakalım neler yapacağız. Evet, otel odasını gösteriyorum. Best Western Otel'deyiz. Dört yıldızlı bir otel. Gayet iyi görünüyor. Burası banyosu.
Little piece. You are
Evet, buradan şöyle ikramlar. Ve burası da yatak kısmı. Gayet iyi bence. E, adaptöre ihtiyacı var prizler için. Çünkü şöyle girişler ama resepsiyondan temin edebiliyormuşsunuz. Onun için sıkıntı yok. Böyle.
Burası İslam Sanatları Müzesi. Şöyle gösteriyorum. Ee, dikkat ederseniz tam böyle bir Arap insanı yüzüne benziyor. İşte kapalı biri gibi. Şu şurada peçesi var. Ee, gözleri ve tamamen denizin üzerindeymiş. Bugün hava e, yirmi iki derece sanırım. Biraz rüzgarlı ama gayet güzel. Böyle gezilebiliyor. Çöl iklimi olduğu için tabii akşam ve sabah çok sıcaklık farkı oluyor. Akşam mesela gayet serin oluyor. Böyle ince bir mont giymek gerekiyor. Ama şu an hava gayet güzel.
Kocaman bir balık var. Gördün mü?
Buradaki giden yılan balığıydı.
Yok, onlar neye benziyor biliyor musun?
Neye?
Levrek veya çupra gibi bir balık. Onların şeyi bir şey herhalde.
Burada şahinler varmış. Şahinler e, Katar için çok önemli.
Ee, toplamda altı değişik çeşit şahin türü var. En kalitelisi söylüyorum.
Türk Şahini.
Şaka değil, üç yüz altmış kilometre hızla uçabiliyor. En en üst versiyonu. üç yüz burada var mı onlardan mı?
Avlanmak için kullanıyorlarmış.
Bir sorsun bakalım burada var mı? Ama üç yüz altmış kilometre dediğiniz yani e, ciddi bir sürat. Çok keskin gözleri var.
Deniz nasıl?
Anne şarkımları elimle tutabilir miyim?
Elinle tutmak mı istiyorsun?
Ha, elle tutma.
Yok anneciğim, çok vahşi hayvanlar.
Bunlar vahşi hayvan.
Limestone.
Deniz, eve bir tane şahin alalım mı?
Burada kullanılan bütün taşlar kireç taşı.
Buradaki bütün dükkanlar şahin satıyormuş.
Burası
Böyle hepsinde şahin satılıyor.
tamamlayayım.
Burası da şahinler için özel bir hastaneymiş.
Evet, El Müşerref bölgesindeyiz.
Sadece şahinler geliyor.
İlayda El Müşerref'miş burası.
El Müşerref. Ben bu isimleri...
Müşer, müş... Dur dilim sürçtü. Müşerref değil, müş, müşterin, aa, soralım.
Sayın misafirler, bakın burada eğitim veriliyor.
<laughs> Ben bu isimleri hayatta aklımda tutamam.
Şahin eğitim alanındadır.
Müşerref, müşhe,
Müşerek.
Burada avlanma eğitimi veriliyor.
Müşerek. Müşerref. Müşerref.
O görmüş olduğunuz şahinlerin hepsi eğitimli. Yani doğadan alındığı şekliyle değil, hepsi eğitim statüsündedir. Bu tip.
Burası da butik bir otelmiş.
Anneciğim merhaba de. Nasıl gidiyor şu ana kadar? Sevdin mi Doha'yı? Güzel mi? Şimdi biraz ilginç bilgiler vereyim. iki milyon kadar Katar'ın nüfusu var ama sadece üç yüz bin kadarı e, gerçekten Katarlıymış. Hizmet sektöründe sadece dışarıdan gelenler, işte Hindistan'dan, Filipin'den e, başkaları çalışıyor yani. E, buranın gerçek e, yani Katarlı insanlar sadece böyle kira toplayarak falan geçiniyorlarmış. Zaten dünyanın dördüncü en zengin ülkesi.
Ee, buradan giriyoruz.
Ve şöyle bir şey dikkatimizi çekti az önce. Hiç kadın yok etrafta. Çünkü burada bir erkeğe dört kadın düşüyormuş. Yani kadın popülasyonu gerçekten azmış.
Canlı yayın yapıyor galiba arkadaş.
Evet. Nasıl açıkladı Füsun teyze şeyi? E, açıklayamadı ama niye kadın nüfusu az bil- bilmiyoruz.
Bugün
Ve derken birkaç kadın gördük. Evet. <laughs>
Arapların tatlılarından yapıyor. Arapların tatlı burada yapılabiliyor. Bu tatlı imalatı.
Burası tatlıcı. Ne varmış?
Aa, o kadar onun için geldim buraya. Enteresan. Helva mı bu?
Görüyor musun ninja kaplumbağayı? Bunlar da ördek yavru.
Burası mesela bir inci dükkanı. Tabii buranın eskiden asıl geçim kaynağı inci denmiş. Zaten hatta Pearl diye bir yeri de var mesela. Burada da dalgıçlar var. Ay şurada ne var? Waffle gibi bir şey mi?
This one?
What is it? Just coffee?
Yeah, Arabic coffee, nice coffee, Turkish coffee, Karak tea.
Ha, okay. Ve dikkatimizi çeken bir başka şey de e, sokakların tertemiz olması. Asla yerde çöp yok. Her yer çok temiz ve hiç sigara içen yok etrafta. Asla yürürken sigara içen insan yok. Bazı dükkanlarda sigara satılmıyor diye özellikle yazılıyor mesela. Bu arada e, sadece bu pazardan souvenir aldık. Hani buzdolabı magneti, anahtarlık istediğiniz. Pazarlık yapın. Kesinlikle inanılmaz pazarlık yapılıyor. Burası El Müşerref Müzesi. Yani böyle su ve petrol bölgesi olarak düşünebilirsiniz dedi. Şimdi kısa bir film izleyecekmişiz.
Gelelim şöyle lütfen. Oturalım.
إيه، وبعد ما ظهر اللولو الصناعي اللي سمعنا عنه، ما عاد لنا عازة احنا يا الغاصة. ومن شدة الحاجة في ناس باعت سفنها.
<laughs> Denizciğim, bunlar çalışanlar, işçiler. Gerçekten çok zor koşullarda çalışmışlar. Böyle sabah git, akşam eve gel gibi bir çalışma şekli değilmiş.
Ne yapıyorsun?
Bakayım ne seyredeyim diye bakıyorum. Merhaba, nasılsın amcacığım?
Bize bakar mısınız ne yapıyor? Burası Blue Mosque'muş. Yine önemli yapılarından biri. Ee, bu Blue Mosque'un olduğu yer baştan gösterdim. Burası Katara olarak geçiyor. Deniz kenarı Katara Beach. Ee, böyle sineması varmış mesela. Buranın kültür merkezine geldik. Amfitiyatrosu var. Bütün konserler burada veriliyormuş. Burayı merak ettik. Bir bakalım çikolatacı. Aa, kapalı mı? Tüh. Siesta gibi bir şey mi var? Ne oldu? Açın diyor.
Okay.
<laughs> Hi.
Okay.
Hmm.
Aa, çıktım hepsi.
Evet, pearl olarak inci yapmışlar. Evet, burası El Lusail. Bu Yengeç Otel'in olduğu yer. Buraya gelmişken bir Lübnan mutfağı denemek istedik. Onun için de e, böyle birkaç yer bakmıştım ama burada da bir yer önerdiler. Bir de buraya yakınmış, çok yorulduk çünkü yine bayağı yürüdük bugün. E, onun için bir orayı deneyeceğiz. Burada hep Uber'le seyahat ediyoruz. Gayet rahat oluyor, kolay oluyor çünkü yedi kişiyiz. E, yedi kişi bir Uber'e binip çok aşırı da pahalı değil. Zaten benzinin ucuz olduğu bir ülke olduğu için fena değil yani. Hadi Deniz, bin bakalım.
Yani şunların görüntüsü hiç güzel değil ama o kadar güzel ki tatları. Alacağım şimdi hediye. Evet, Old Town'dayız. Bayağı buralar hareketlenmiş, gündüz kimseler yoktu. Kestane. <laughs> Aa, sağ olun. Kolay gelsin. Teşekkürler. Rezervasyonsuz geldik ama şansımıza. Tabii hafta içi. Ay Ali amca ikimiz şey gibi. <laughs> İkimiz diyorum böyle geziyoruz ya.
Kamera gözünden Doha.
İnanılmaz işçiliği var buranın. Bakar mısınız? Çok güzel bir yere geldik bence. Umarım yemekleri de güzeldir.
Önümüzde oturuyorsun. Ne olacak bebeğim?
Sen şimdi söyle bu e, ıspanak e, boroni.
Ne dedi? Ee, ıspanak bo- borani, e, narlı köfte.
Evet. Narlı köfte.
Bir şey olmaz mı ya?
Bu salataya bizim gavurdağ gibi bir şey herhalde.
Elime gelmiyor musun sen? Kızım bak.
Şu.
Burada kayboluyorsun. Elim hangisi?
Hatırlamıyorum bunu.
Şu. Evet, sebzeli oluyor.
Üç çeşit pilav, safran, beyaz.
Ya doğru düzgün adam gibi safranlı getirseydin.
Yemek yerken burada böyle bir alan olduğunu fark ettim. Wow. Deniz dedi ki anne orada balık yüzüyor dedi ve inanmadım. Gerçekten de yüzüyormuş. Evet.
Pistachio safran ice cream.
Bu fıstıklı safranlı dondurma, Antep fıstığı ve sütlaçları. Bunda gül reçeli var.
This is Ferrari.
Ferani, right person.
Anne wow.
Şeker geldi, ay çay <laughs> geldi. Bu da şekermiş böyle karıştırmak için ama
Yok güzel.
Böyle güzel bir ikram bence. Sevdim. Evet. E, yemek gayet iyiydi. Bu arada ben Lübnan mutfağı diye sor- sorup burası tavsiye edildiği için Lübnan mutfağı demiştim. Ama aslında İran mutfağıymış. Gayet güzeldi yemekler. Her şey güzeldi aslında. Bir şey kötüydü. Sütlaç, sütlaç rice pudding gerçekten, yani bence hiç yemeyin. Kötüydü. Bir tek onu beğenmedik ama onun dışında yemekler güzeldi. Böyle tavuk, et. Ee, bir de mesela biz yedi kişiydik. Ortaya ikili, ortaya dört meze, bir de iki kişilik ana yemek söyledik ve hepimiz doyduk. Çünkü porsiyonları inanılmaz büyük. Çok fazla pilav getiriyorlar mesela. Bir de tam masadan hesap ödedikten sonra çay istedik. Sonra hesabı bir daha istedik. Hani belki de ikram ederler falan gibi düşünürken hesap geldi ve yüz altmış riyal geldi. altı tane çaya dokuz yüz lira gibi bir şey ödedik. Ee, ona biraz şaşırdık. Ona yani baktım hani neden olabilir diye. Çayın içinde çay özel bir karışımmış. Ee, içinde kakule, tarçın, gül ve safran varmış. O nedenle <laughs> bir yemek kadar çay da ödedik. Öyle. Günaydın. Beno, günaydın demek, demek ister misin? Ee, şimdi safariye gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Deniz de geliyor. Bir sıkıntısı olmuyormuş. Bakalım nasıl olacak, gösteriyorum. Oba.
Eğlenceli.
Evet, araçlar burada.
Okay.
Allah. Hello. Heyecanlı mısınız? Deniz Derya. Ay, Deniz gördün mü? <laughs> Ee, evet, şimdi burada durduk. Ee, yaklaştık safari yapacağımız yere. Burada tekerleklerin basınçları indiriliyor.
Daddy, can I catch her?
Nasıl oldu Deniz? Thank you. Evet, şimdi e, Doha'nın biraz dışına çıktık. Şehrin dışına, hatta başka bir şehirde ama adını öğreneceğim. E, burada tekerleklerin basınçları e, düşürülüyor. Çünkü bundan sonra kum tepelerine çıkacağız. Böyle isteyenler burada deveye binebiliyor. Ya seveceğim dedi Deniz. <laughs> Tamam.
Hey, baby. Okay.
Ay Deniz ya, illa dokunacak.
Okay.
Tatlı mı? Nasıl? Yumuşak mı tüyleri? Ha? Nasıl? Yumuşak mı? Tamam. Okay, thank you. <laughs> Mutlu musun artık? Hadi.
Ve kamp var. Deniz kenarına geldik.
Zaten deniz kenarına gidiyoruz.
Burası nedir? Yazlık gibi falan mı?
İnanılmaz güzel. Bu nasıl güzel bir manzara. <laughs> Oley! Evet, şimdi e, burada yine bir durduk. Burası Basra Körfezi. Karşı tarafta, şurada kara görünüyor mu tam bilmiyorum ama bu tarafta Suudi Arabistan. Böyle bir durduk burada bakalım. Deniz'in biraz midesi bulandı. Benim de bulandı açıkçası. Biri Deniz yazmış buraya. Ee, safari gayet iyiydi. Ama beni birazcık araba tuttu açıkçası. Deniz bayağı keyif aldı. O da ama sona doğru anne midem bulandı dedi. Neyse ki artık bitmişti. Onun midesi bulanmaya başladığında. Ee, iyi de keyifli de böyle toplam bir saat kadar sürdü. Bir kere deniz kenarında durduk, bir kere de e, çölde durduk. Böyle yine deniz manzarasında. Kamp alanına geldik. Burada isteyenler denize girebiliyormuş. Ama bence hiç girilecek gibi değil, deniz çok dalgalı. Orada kumda kayıyorlar. Deniz denemek ister misin?
Nasıldı?
Çok iyi.
Çok mu iyi? Güzel tarafı dünyanın en güvenli ülkesiymiş. Böyle mesela yazın hani çok sıcak da oluyor diye insanlar arabaların kontağını açık bırakıp böyle bir mesela markete girecek, bir şey yapacak, bir yere girecek, çıkacak. Arabanın kontağını açık bırakıp içeri gidip ne işi varsa hallediyormuş. Hani o kadar sıcakmış ki klimayı kapatmıyorlarmış. E, ve o kadar güvenliymiş hani düşünün. Böyle, onun için biz de biraz rahatız açıkçası. Denizle burada rahat ettik. Of, güzel bir dondurmacı bulduk.
Dondurmayı yiyebilir miyim?
<laughs> Yiyebilirsin. Burası Türkiye'de daha önce varmış, ben bilmiyordum. Sonra kapanmış sanıyorum. <gasps> Kapıyı açar mısınız?
Ya dondurma. Ya dondurma yiyebilir miyim?
Yiyebiliriz. Wow, cennete mi geldik?